Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır tereyağlı kadayıfıyla, dondurma tadında nefis muhallebisiyle çıtır kadayıflı muhallebi tarifiyle geldim. Ben kuplarda yaptım. Dilerseniz borcamda daha pratikçe yapabilirsiniz. Mutfağa ilk girenler bile kolaylıkla yapacak diyorum. Bu güzel tarifin hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelik olarak ben çiğ kadayıf kullandım. Gerçekten daha lezzetli oluyor. Dilerseniz siz marketinizden hazır kavrulmuş kadayıf da kullanabilirsiniz. Eğer çiğ kadayıf kullanacaksanız iki yüz elli gram kadayıfım var. Küçük parçalara ellerimle ayırıyorum. Bu aşamada pratik olması açısından makasla kullanabilirsiniz. Makasla küçük küçük parçalara ayırabilirsiniz. Hemen e, parçalara ayırıyorum. Gerçekten marketten aldığınız hazır paketlerden daha lezzetli olacak. Bu şekilde kendiniz kavurursanız kadayıfınızı hem de tereyağısıyla, şekeriyle daha lezzetli olacak. Çünkü paketli e, kadayıflarda şeker kullanılmadığı için lezzetinde hafiften bir eksiklik oluyor. O yüzden bu şekilde kullanmanızı, bu şekilde yapmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Hemen uygun bir tavanın içerisine, özellikle geniş bir tava tercih edin ki hem kenarlara dökülmesin hem de daha güzel kavrulsun diye. iki yemek kaşığı tereyağımı ekledim. Tereyağım eridikten sonra içerisine parçaladığım, küçük parçalara ayırdığım kadayıfımı ekliyorum. Üzerine de dört yemek kaşığı şeker ilave edip yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum. Başlıyorum. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken, ocağınızın altını çok fazla açmayın. Kadayıf çabuk yanar, çabuk siyahlaşır. Bu da tatlınızın hem görüntüsünü hem de lezzetini bozar. O yüzden hafiften altını kısın, kavurmaya başlayın. Çok da acele etmeyin. Nar gibi kızarsın kadayıflarınız, e, beyaz beyaz olmasın. Evet, kadayıflarım güzelce kavruluyor. Hemen altını söndürdükten sonra muhallebi yapmaya başlayacağım, e, kadayıfım soğurken. Evet, muhallebisi için uygun bir tencerenin içerisine bir litre sütümü ilave ettim. iki yemek kaşığı e, nişasta, mısır veya buğday, iki yemek kaşığı un ve bir su bardağı şekerimi ilave ettim. Burada yapmanız gereken, ocağa almadan önce, süt ısınmaya başlamadan önce şöyle bir karıştırın ki topaklanma olmasın muhallebinizde, daha güzel, daha kıvamlı bir muhallebi olsun. Şimdi hemen ocağıma aldım. Ee, güzelce hiç bırakmadan karıştıracağız kaynayana kadar. Evet, burada muhallebinin hafiften e, cıvık oluc-, muhallebiniz hafiften cıvık olacak. E, çünkü kaynadıktan sonra, piştikten sonra krem şanti de ekleyeceğimiz için tam kıvamına gelecek krem şanti ekleyince. O yüzden bu cıvıklık sizi kesinlikle korkutmasın. Tam kıvamında bir muhallebi olacak.
Dediğim gibi karıştırarak devam ediyoruz. Bir taraftan da kadayıflarımız soğuyor. Ben kuplarda yaptım. Eğer e, kuplarda yapmak istemiyorsanız e, siz e, borcamda yapabilirsiniz. En alta kadayıf, üstte muhallebi ve yine en üstte e, tekrar kadayıf sererek de servis edebilirsiniz, dilim dilim keserek. Eğer videomu izliyorsanız yepyeni tarifler yolda. Bunlardan haberdar olmak için hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz de beğen butonuna basmadan geçmeyin lütfen. Muhallebim kaynamak üzere. Kaynadıktan sonra içerisine bir paket vanilyamızı ekleyeceğiz. Sütlü tatlılarda vanilya gerçekten çok lezzet katıyor. Eğer vanilyanız yoksa o an içinde kullanmayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Hemen içerisine vanilyamı ekledim. Tekrar karıştıralım ki topak topak olmasın. Muhallebim hafiften soğumaya başladıktan sonra krem şantimi ekleyeceğim. Sıcak sıcak krem şantiyi eklemeyin. Koku oluşturur. Krem şanti kokusu gelir. Bu da rahatsız edebilir sizi. Hafiften ılık hale gelince krem şantiyi ekleyin. Böyle daha lezzetli hale gelecek. Şimdi dilerseniz mikser yardımıyla, dilerseniz el çırpıcısıyla krem şantinin iyice karışması için en az üç beş dakika çırpın ki tam kıvama gelsin, krem şanti de tam olarak dağılsın. Şimdi en alta muhallebimi, üste kadayıfımı, tekrar muhallebi ve tekrar en üstte de kadayıf serperek, dökerek tatlımızı sonlandıracağız bu şekilde. Dolaba kaldıralım. En az birkaç saat beklesin ki tam dondurma tadında buz gibi bir tatlı olsun. İnanın özellikle kendi kavurduğunuz kadayıflarda asla çıtırlığını kaybetmiyor. Bir gün dursa bile kesinlikle çıtırlığı gitmiyor. O yüzden ben ısrarla kadayıfınızı kendinizin kavurmasını tavsiye ediyorum. Tabii ki vaktiniz varsa. Evet, gördüğünüz gibi sırayla döküyorum. Kadayıf muhallebi şeklinde, en üstte kadayıf olacak şekilde. Dilerseniz çilek ile servis yapabilir, sunum yapabilirsiniz. Üzerine çilek e, kullanabilirsiniz varsa evinizde eğer. Gördüğünüz gibi harika bir tatlı oldu. Yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.